on ikinci soruda aşağıda her birinin kütlesi gram cinsinden üç gram olan sarı boncuklardan ve her birinin kütlesi beş gram olan mavi boncuklardan yeterli sayıda verilmiştir. Bu boncuklar kullanılarak bir kolye yapılmıştır. Kolyedeki mavi boncukların toplam kütlesi sarı boncukların toplam kütlesine eşittir. Kullanılan boncukların toplam kütlesi iki yüz otuz gramdan az olduğuna göre bu kolyedeki sarı boncukların sayısı ile mavi boncukların sayısı arasındaki fark en fazla kaçtır? Şimdi en fazla olması için öncelikle hem üçün hem de beşin bir katı olan sayıdaki gramı bulmam lazım. Ekok üç ile beşi bulmam gerekiyor. üç ile beş on beş gram. Yani sarılardan on beş gram, mavilerden on beş gram kullanılmış. O zaman bunun her birisi, sarıların her birisi üç gram olduğu için on beşi üçe böldüğümde bir tanesi beş gram olur. Şey beş tane olur pardon. Bu da her birisi beş gram olduğu için on beşi beşe böldüğümde buradan da üç tane. Yani on beş gram buradan, on beş gram buradan kullandığında bundan beş tane kullanmış oluyor. Şundan da üç tane boncuk kullanmış oluyor. Toplarsam buradan otuz gram içerisinde kaç fark olur? iki tane farkımız olur. Biz ne istiyoruz? iki yüz otuzdan küçük en büyük. O zaman iki yüz otuzdan küçük olması için otuzu yedi ile çarparsam iki yüz on gram olur. ikiyi de yedi ile çarparsam on dört olur. Yani iki yüz on gramda en fazla on dört tane fark kullanılmış olur diyebiliriz.